Kısa adı Euro N C A P, Avrupa'da kurulu yeni araç değerlendirme kuruluşu. Buraya yeni çıkan modeller geliyor, bir dizi çarpışma testinden geçiriliyor ve aracın güvenlik seviyesine göre beş üzerinden yıldız veriliyor. Her üretici yeni modelinin beş yıldız alacağını umut ederek buraya getiriyor. Ancak güvenlik konusunda herkesin takdirle andığı markaların öyle modelleri var ki buradan hayal kırıklığıyla çıktı. Biz de çarpışma testlerinin en kötü on otomobilini sıraladık. Şimdi izleyeceğiniz araçlar gibi daha onlarcası var ama biz en fazla hayal kırıklığı yaratan on otomobili seçtik. İzleyin, şaşırıp kalacaksınız. Ondan bire doğru gidiyoruz. Aldığı üç yıldızla onuncu sıradan listemize girdi belki ama en çok şaşırtan otomobil oldu. iki bin on beşte teste giren B M W'nin spor modeli Z dört herkesi fazlasıyla hayrette bıraktı. dokuzuncu sırada Audi A dört var ama A dört kullanıcıları paniklemesin sakın, şimdi izleyeceğiniz otomobil güncel model değil. Audi A dört bin dokuz yüz doksan yedi yılında girdiği testten sadece iki yıldız almıştı. Ve listede sekizinci sıraya geldik. Yine çok güvenli bildiğimiz bir Alman var ve o da maalesef bir başka hayal kırıklığı. Mercedes C serisi de bin dokuz yüz doksan yedi yılında girdiği Euro N C A P testinden iki yıldızla ayrılmıştı. yedinci sıradayız. Bu kez bir İtalyan var karşımızda ve en güncel modeli. Hadi bin dokuz yüz doksanlar çarpışma testleri konusunda daha yolun başıydı ama bugün bile bu testlerden hayal kırıklığıyla çıkan modeller olması gerçekten şaşırtıcı. Lancia'nın Y modeli iki bin on beşte girdiği testten sadece iki yıldız alabildi.
En çok şaşırtan, en çok haber olan bir başka otomobile geçiyoruz. Bu model otomobilin ana vatanı Amerika'dan geliyor. Hem de güvenlik ve sağlamlık konusunda en iyi isim yapmış bir markadan. Jeep'in Compass modeli iki bin on iki yılında girdiği testlerden iki yıldızla çıkmış ve herkesi gerçekten hayrete düşürmüştü. Beşinci sırada yine bir Amerikan var. Bu kez daha dramatik bir son. Yine iki bin on iki yılında yapılan testte aracın şasisi resmen ortadan ikiye bölünüyor. Buna rağmen Ford'un ünlü pick-up modeli Ranger iki yıldız alabiliyor. Çarpışma güvenliği konusunda kötülerinden kötüsüne yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Dördüncü sıraya geldi. Test yılı yine iki bin on iki ve yine sadece iki yıldız var ortada. Üstelik o yıllarda tüm modellerinin beş yıldız aldığını reklamlarında duyuran Renault'dan. Ve üçüncü en kötü modeldeyiz. Amerikan General Motors'un Kore'de ürettiği ve sonunda Avrupa'da satma konusunda pes ettiği bir model Chevrolet Aveo. Yıl iki bin altı ve sadece bir buçuk yıldız. En kötüden bir tık iyi modele, yani ikinci sıraya geldik. Yine bir Amerikan ve güvenliğin en çok beklendiği bir aile otomobili Chrysler Voyager. Ama maalesef alabildiği sadece bir buçuk yıldız. Ve çarpışma güvenliği konusunda dünyanın en kötü otomobiline geldik. Bir yıldızı bile hak edemeyen, testlerden sonra Nissan mühendislerinin yeniden ele almak zorunda kaldığı ve tekrar girdiği testten de sadece üç yıldız alabilen pick-up modeli Navara. Euro N C A P testleri ne demek, nasıl yapılıyor, hangi kriterlere göre puan veriliyor, bunu da bir başka videoda anlattım arkadaşlar, izleyebilirsiniz.